9. Sınıf Tarih Ders Kitabı Sayfa 82 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 82 Yerleşik ve konargöçer toplumlar arasındaki ilişkileri belirleyen unsurlar nelerdir? Cevap: Yerleşik ve konargöçer toplumlar dünya tarihinde sosyal, siyasi, ticari ve kültürel olarak ilişkiler geliştirmişlerdir. Yerleşik toplumlar belli bir devlet ve millet düzeni olan belli bir coğrafyaya adapte olmuş toplumlardır. Konargöçer toplumlar ise zaman zaman yerleşim yerlerini değiştiren, toprağa bağlı kalmayıp daha çok hayvancılık faaliyetleriyle uğraşan toplumlardır. Yerleşik ve konargöçer toplumlar arasındaki ilişkileri belirleyen unsurlar, sosyal ihtiyaçlar, eğitim, öğretim, ticaret, gıda ekonomisi gibi unsurlar olmuştur. Bununla beraber akrabalık ilişkileri, kız alıp verme, ortak kültür noktalarını oluşturan etkenler olmuştur. Tarihte birçok toplum tarım ve hayvancılık faaliyetleri bakımından ticari ilişkiler ve sosyal ilişkiler kurmuştur. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Tarih Ders Kitabı Sayfa 82 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.